işte ve duyguları harekete geçirmemekten kaynaklanıyor. Tabi iradenin de elbette bir rolü var. Evet, bir diğer örnek. Şimdi nefsi değiştirme veya kendini değiştirme ile ilgili diyor ki şu soru aslında önemli değil diyor. Hangi soruymuş o? Ben bunu böyle mi yapacağım yoksa başka türlü mü yapacağım sorusunun hiçbir önemi yok diyor. Asıl önemli olan soru şu. Ben bir şey yapacak mıyım, bir şey yapmayacak mıyım? Yani o bahsedilen küçük adımları yapıp yapmamak önemli. Yoksa hangi metotla hedefine ulaşmaya çalışıyorsun? Bu aslında o kadar önemli değil. Önemli olan bir şey yapmak. Az da olsa, küçük de olsa onu gerçekleştirmek. Yine hedef e, konusunun öneminden bahsetmiştik biraz önce. Onunla ilgili güzel bir hikmetli bir söz var burada. Diyor ki, e, bir insan nereye gittiğini bilmiyorsa onun için bütün rüzgarlar anlamsızdır. Yani demek ki hedef koymak gerçekten önemli. Çünkü esen rüzgarları ona göre kullanabileceğiz. Hedefimiz varsa önümüzde, yani ben iki bin on beş senesine işte yeni girdik. Bu iki bin on beş senesinde namaz konusundaki eksikliğimi gidereceğim diye bir hedef koyduğum zaman işte o esen rüzgarları, bunlar da ne olabilir? Kendi iç dünyamda geliştireceğim duygular olabilir. Bu duyguları o hedefe yönelik kullanabilirim. Yani yelkenli gemilerle ilgili söylenmiş bir söz bu. Yine küçük adım atmak, her gün küçük küçük adımlarla yola çıkmanın önemiyle ilgili. Mesela dünyanın en yüksek dağı Mount Everest dağı, yaklaşık sekiz kilometre yükseklikte. Şimdi ona çıkmak istiyorsanız orada da yine küçük adım adım atarak çıkıyorsunuz. Yani birden büyük bir hedefe insan ulaşamıyor. Dolayısıyla biz de hedef belirlerken aceleye kapılmayıp bunu zamana yayarak az az metoduyla ilerlememiz gerekir. Veya bir maraton koşusuna çıktığınızda yine küçük adımlarla hareket ediyorsunuz. Bir başka örnek de eski Alman Cumhurbaşkanı Gustav Heinemann tarafından aktarılan bir örnek var. Bu da ilginç, şu açıdan ilginç. Şimdi burada bahsettiğimiz e, temel esasların siyasi ve ekonomik eylemlerde de nasıl kullanıldığını gösteren bir e, alıntı bu. Alıntı. O Cumhurbaşkanı diyor ki, Büyük ve dönüştürücü aksiyonların sırrı aynı zamanda stratejik bir adım niteliği taşıyan o küçük adımı bulmaktan geçiyor. Ki o küçük adım peşinden diğer adımları da getiriyor. Yani biz öyle bir küçük adım bulacağız ki bu aynı zamanda stratejik bir adım olacak ve bu attığınız adım otomatikman yeni bir adımı daha beraberinde getirecek. İşte asıl büyük aksiyonların, dönüştürücü aksiyonların sırrı buradadır diyor. Bu da ilginç bir tecrübe. Evet, benim aktaracaklarım bunlardı. Bir saatte olmadı ama önemli değil. Fazla uzatmaya da gerek yok. Burada mikrofonu ben size devrediyorum. Ali kardeşim, sen mikrofonu alabilirsin. Soru bölümüne geçebiliriz isterseniz.
Tamam mı abi?